Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, hepimiz bugün e, size söylemek istediğim bir şey var. Ankara'ya gidiyorum ama ne zaman gidiyorum arkadaşlar? Ee, bugün günlerden salı günü çekiyorum bu videoyu. Ee, artık yarın mı paylaşırım, bugün mü paylaşırım bilemiyorum ama herhalde bugün paylaşırım gençler. Ee, Cuma günü ya da bilemedim Perşembe günü Ankara'ya gideceğim. Ee, Birçok kişi limonu belki özlemiştir benim gibi. Ben de gerçekten çok özledim limonu. Acaba ne yapıyor kerata vesaire. Ee, gidelim arkadaşlar, limona bakacağız. Zaten gidiş videomu çekeceğim. Yolda yaşadıklarım vesaire. Ondan sonra limonla ilgili arkadaşlar videolar çekmeyi düşünüyorum. on tane on beş tane ne kadar çekebilirsem arkadaşlar. Ee, aklıma konu geldikçe limonla çekmeyi de düşünüyorum. Yani çünkü limonu seviyorsunuz. Limonu ben de zaten seviyorum. Hem e, limonu görelim, hem ailemizi görelim, hem hafta sonunu orada geçirelim e, diye bir düşüncem var açıkçası. Ankara'ya doğru yola çıkacağım Perşembe ya da Cuma günü. Ee, arkadaşlar lütfen e, o videolarıma like attığınız gibi bu tarz videolarıma da like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Şimdilik arkadaşlar diyeceklerim bu kadar. Umarım videolarımı beğeniyorsanız like atmayı unutmazsınız. Kendinize iyi bakın beyler. Görüşürüz. Beyler bayanlar da değil, bayanlar da seyrediyor sonuçta. Bay bay arkadaşlar.